Anladım. Eyvallah. Tamam kaybediyorum. Görüşürüz.
Evet. Öyledir.
Nasıl anlatsam? Tadı buruk, ekşisi az.
Evim temelli yıkıldı. Çok şükür Allah devletimize zarar ziyan vermesin. Geldik başımızı soktuk. Çok güzel evimden memnunum. Çok da mutluyum. Çok memnunum evimden. Güzel ısınıyor. Çok güzel sıcak suyumuz, her şeyimiz. Ev çok güzel, kullanışlı. Her şeysi var. Allah'a bin şükür, daha biz ne diyek? Cumhurbaşkanımı bekliyorum ben. Malatya'ya gelirse misafir etmek istiyorum. Biz bunları nasıl yapabilirdik? Yaptıramazdık. Bir emekli maaşıyla. Öyle. Çok şükür Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı ola. Yani gelsinler evlerine. Evlerine gelsinler yani, çok güzel evler. Ben o günkü 5 depremi ben duymadım.
Gerçekten duymadım.
Bu da çok acıktıysa eğer. Benim sorumluyum.
Yok yeter vallahi. Allah razı olsun. Yeter.
Ne kadar güzel arabalar varmış torunum. Hele bana. Koş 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 koş. Piş, piş, piş. Hele ateşini de ölç bebeğim. Hele şunu al, ateşini ölç bebeğim. Hı, ateşini ölç. Hı. Hadi alo babası. Gel bebişi hastaneye götür hele söyleyelim. Depremde evimiz ağır hasardı, yıkıldı. 1,5 yıl konteynerde kaldık, Manas konteynerinde. Ondan sonra evimiz çıktı. Evimde de gayet memnunum. Ferah, aydınlık. Öbür evim benim eskiydi. 45 yıllık, 40-45 yıllık bir evdi. Hem karanlıktı ama bu evimi çok beğenerek yaşadım. Aydınlık ve ferah bir evimiz var. Çok memnunum. Bakanlarımız da, Cumhurbaşkanımız da Allah bin kere razı olsun. Hepsi yani, hepsine minnettarız. Çok çok çok. Bura benim sarayım diyorum. Yani bura benim için saray şu an. Çünkü evim eskiydi yani karanlığa bakıyordu. Güzel değildi. Burası daha aydınlık, ferah, hoş bir ev yani ben beğenerek ve içinde çok da mutluyuz. Allah bin kere razı olsun. Odada al da gel oyuncaklarını.
Tamam. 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 Anladım. Eyvallah. Tamam, kaybediyorum. Görüşürüz.